Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Brawl Stars oynayacağız. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. 7 like istiyorum. Hemen başlıyoruz. Umut diye birisi var. Uğur Böceği bir kostümünü almış. Hemen başlayalım. Bu robotu yenmemiz lazım. Zorluk ustadayız. Dün normali bitirdiydim. Ustaya kadar oynadık. Hemen şöyle devam edeyim. Adam iki canla kurtulmuş. Öyle. Adam şanslı demek ki. Evet, hemen devam edeyim. Hemen büyük boss'un yanına gideyim. Sigorta atma ya. Yanlış yere vurdu. Abi oyalıyor. Boşa gitti, adamı kıpıldattı ya, adamı kendisine çekti. Ustadayız, şimdi meteor atıyor. Bir de bu sıkıntı vardı. 22 dakikamız var. 20 dakika içinde. 20 dakika içinde arkadaşlar bu maçı bitirmemiz lazım. Öfkelenirse mosmor oluyor. Bir de şu küçük robotlar bizi engelliyor. Öfkelendi. İşte bundan bahsediyordum. İki koltuğu hadi bakalım becerebiliyoruz mu? Bir de tamam. Bu sefer aldık. Aldık. Bence doğrusu yenildik. Adam şimdi meteor atıyor ve daha kötü de atıyor. Ne yapacağız? Hemen şöyle alalım şunu, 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 şunu. Bir de sigorta atıyor. Rebinik robotları engelliyor. Adam nasıl taradı anasını satayım ya. Neyse devam edelim. Hemen oyalamaya çalışıyorlar. Bakalım becerebilecekler mi? 21 canla bıraktık. Bir de öldü. Ben doğdum. Ben doğdum. Şimdi bunlar da mor mor geliyor.
Onun. Adam meteor attı, ultimi yarıda kesti ya. Bu ne? Keşke kendime bulaştırmasaydım. Yenildik. Helal. 10 canla 9, 8. Ben de doğarsam yardım edeceğim. Doğdum. Hadi yenebiliriz. Bu modu yenebiliriz. Hadi 2. Sadece 2. Sadece 2 can. 1 can. Ve kazandık. Kazandık. 140 aldık. Hemen şunu açalım şöyle. Elmas aldık. İyi. Çılgındayız. Bunu da geçebilirsek yine 140 jeton alacağız herhalde. Bu sefer alamadık. Alamadık. Bir de şimdi bu çıldıracak. Yani deliye dönecek herhalde. Ya da çıldıracak, ne bileyim. Bakarız. Alabilirsek güzel olacak. Hemen devam ediyoruz. Keskin nişancı robotunu görmediydim. Demek ki bu daha yeni doğmuş. Otomatik basınca fazla vuramıyor. Hadi bakalım. Gel küçük çocuğum. Bir de bu yük bırakıyordu. Gel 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 gel. Yes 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 yes. Glek. Gel lan gel gel. Lan. Ağır Alper mi ölmüş ya? Adam 1200 vuruyor ya. Bir vuruşunda. Yıldız güçlü takıma düştük. Aksesuarlıymış. Ben yıldız gücü dedim. Pardon. Bu ne? La herkes öldü. Bir tek ben kaldım ana. Ha, şuradaki yükü alalım. Vurmayın. Keskin nişancı robotları en sevmediğim türden. İnternetim çekmiyor. Tamam, devam edelim. Tamam, 3 arkadaşım da doğdu. 1 ve bitti. Bitti. Çıldırma süresiymiş. Çılgın 2'de bu deliye dönüyor. Sonra yenilmez moda geçiyor. Çılgın 3'te. Çılgın 3'te bitiyor, ondan sonra daha gerisini bilmiyorum. Ama çıldırma süresinde her yeri tarıyor. Fake de atamıyor.
Öldüm. 63 canla bıraktık adamı. Hala yenemedik. Yenildik. Vallahi yatıcı gillerden aldığı için. Ama adam güzel oynuyor. Otomatik basmıyor. Hemen arkadaşa yardım edeyim. Otomatik basınca en yakındaki düşmana sıkıyor. Doğdum, adam beni tarıyor anasını satayım. Bu ne ya? Tarama abi ya. En sevmediğim ikinci robot. Doğdum. Az kaldı. Ve doğdum. Ve sürünün içinde doğdu. İşte otomatik basınca arkadaşlar bunun sebebi bu yüzden. Abuk subuk yerlere sıkıyor. Ve öldük. Çıldırdı bakın. Çıldırması böyle. Geçemediyseniz. Normal atışında bile tarıyor. Şimdi robotlarda kırmızı gelecek. Eğer az daha dayanırsak ap altın gelecek. Öldük. Evet 60 canlı. Tamam. Bir saniye. Ama bu sefer fena dayandık. Lan. Bir de adamın üstüne atıyor. Ne biçim robot la bu? Selamünaleyküm. Keşke sıkmasaydım. Kurtulamadım. Oo, kurşuna yiyordu az kalsın. İşte kırmızı olunca böyle oluyor. Canları 8000'e çıkıyor. Dayan abi, dayan, dayan, dayan. Bu sefer 48 canı bıraktık çıldırdığı zaman. Lan ne yapacağım şimdi? Onlar dayandı da ben mi dayanamaz mıyım? Bunlar benim peşime fena takıldılar. Ve taradı.
Evet arkadaşlar. Ücretsiz bir Edgar geldi.
I could do this if I wanted to.
Şöyle en çok kupa yapalım. Bir de bununla geçmeyi deneyeceğim. Edgar'la. İki Edgar.
So lame.
Sadece şöyle gösterme amaçlı deniyorum. Telefonu ya da tableti bozuk olanlar için gösteriyorum. İlk Edgar öldü. Tarama. Selamünaleyküm. Aynı mesafesi Rosa gibi. Şöyle göstereyim.
Ew. You are so awesome.
Orada hata yaptık arkadaşlar. Ve arkadaşımız doğdu. Yükü aldı. 3400 can. Ve hızlandı. Ve vururken can alıyor. Öyle bir şey var.
I could do this if I wanted to. Alone.
Ne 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 ne. Emojisi de böyle. Ve vururken 135 135 can alıyor. 2 saniye kala robotu üstüme çektim ya. Eyvah. Hadi ben kaçar, bay bay. Nani nani nani. Lan! Ölme sırasıydı ya. Tam ölme sırası ya.
Alone.
Oh, fake yedi.
So lame.
Edgar burada oynanmıyor arkadaşlar. Sadece göstermek için yaptım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.